Orospu çocuğu. Orospunun doğurdu.
Orospu çocuğu!
LaCalian Senin Ben Doğuranını
Harbiden ya.
Sen orospu çocuğusun. LaCalian'ın tekrar klibini alır mısın? Sana bir ayı beklemeyeceğim orospu çocuğu. Çünkü sen orospu çocuğusun.
<laughs> Makro da var bu çocukta bu arada. İlk defa bu kadar eminim ya. Saygılı yaşıyor değil mi hala?
Evet ama gitti.
Hayır hayır. Kapı. Kübra kapıya bakarsan alacağım.
LaCalian Senin Ben Doğuranını
Harbiden ya.
Bak nereden geliyor ses ya? Arkadaş önümde, arkadaşı önümde. Canı çok az, canı çok az, canı çok... Abi.
Kulübede.
Orospu çocuğu! <laughs> Yeter sikeceğim ya. Ya yeter ama ya. At amına koyayım. Molotof da at, bomba da at, flash da at. Bak vallahi flash attı. <laughs> Vallahi billahi flash attı gerizekalı.
Ya zıplarken sıktı bak.
Abi taksi geldi İslam abi, İslam abi, İslam abi taksi geldi İslam abi.
Amına koyayım.
Ha bugün okul yok ki. Ha sikiyim, bugün cumartesi değil mi?
Dışarıdakine bakacağım karı marı var mı diye.
Bombalayalım biz de.
Bekle burada. Yarın akşam sen... LaCalian'ın tekrar klibini alır mısınız? Alo. Ghostlayabilmiş. Normalde klipleri. Sana direkt yarın tam game'dekileri arayıp diyeceğim ki bu orospu çocuğunun hesabını kapatın. Direkt bunu söyleyeceğim.
Canlı yayın sırasında Ghost'umun ismini ve soy ismini verdiğim için de. Ghost'umun ismini ve soy ismini verdikten sonra diğer Discord'daki arkadaşım